Cümleten hayırlı akşamlar. Akşamımız nasıl hayırlı olacaksa değerli arkadaşlar. Hükümetimizin acil olmuş, almış olduğu bu kararla milyonlarca insanın canına katlettiniz. Helal olsun sayın hükümet görevlilerimiz. Yaptığınızı beğeniyor musunuz? Sosyal mesafe diye bir şey kalmadı. Kendimizi, kendimizi izole ediyoruz. Kendimizi esirgiyorduk. Artık bundan sonra o esirgeme işi kalktı. Esirgeyemeyeceğiz artık kendimizi. Sokakları savaş alanına çevirdiniz ya. Almış olduğunuz bir saçma sapan kararla. Böyle bir karar mı alınır kardeş? Her evden bir insanın ekmek alması için, her evden bir insanın alışveriş yapması için bir kampanya başlatırsın. Sosyal mesafeyi koruyarak gider alışverişimizi yaparız. Bir ay bizi bir hafta, on gün, yirmi gün evden çıkartma kabulü, zaten çıkmıyorduk ki. Bir gecede her şeyi mahvettiniz. Bu kadar mı canımıza kastınız var ya? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Pişmanım, pişmanım, pişmanım. Sizinle beraber olduğum için pişmanım ya. Böyle olmaz Sayın Soylu. Böyle olur mu ya? Gecenin saat on ikisi olmuş. <coughs> İnsanlar birbirini tepeliyor, birbirini dövüyor, birbirini eziyorlar ya. Yani bu yaptığınızdan memnun musunuz? Biz aylardır, haftalardır, haftalardır evimizde kendimizi izole ediyoruz. Siz bunu bir dakikada çıkıp bitiriyorsunuz. Olmaz arkadaş, böyle olmaz. Hakkımızı size helal etmeyiz. Canımızla siz oynuyorsunuz. Bak şu halime, arabamın içinde yatıyorum, hayvanlarım var diye gitmedim evime haftalarca. Evimdeki çocuklarım da dışarıya çıkmıyor ama sayenizde herkesin hastalığı birbirine bulaştı. Hadi bakalım hayırlısı. Görüşeceğiz bakalım ne olacak. İyi akşamlar.